Herkese merhabalar, merhaba arkadaşlar. Walker Games'ten ben Bora.
Ben Deniz arkadaşlar. Bugün sizlere League of Legends adlı oyundaki şampiyonlardan bir tanesini tanıtacağız. Biz oyuna ilk bakış bakmak yerine, ilk bakışını çekmek yerine şampiyonları tanıtacağız arkadaşlar. Evet, Bora arkadaşımız bugün sizlere Teemo adlı şampiyonu tanıtacak. Bu videoda ben çok olmayacağım.
Aslında tanıtma değil de oynayacağız.
Yani tanıtma gibi.
Yani yalnız çok uzun olmayacak, on dakikalık bir video çekeceğiz.
Evet, oyunlar gerçekten en az kırk dakikayı bulabiliyor.
Zaten ben de kısa olsun diye iki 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 girdim.
ikiye iki bir maça girdik arkadaşlar. Bu, bu videomuzda ben çok olmayacağım. Bora arkadaşımız sizlerle olacak. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Aa, Varus geldi. Ben de görünmez oldum. Teemo'nun bir e, hareketi var. Yani pasif iki saniye
Kaç?
iki saniye bir yerde hareket etmeden durursa görünmez oluyor.
Hareketsiz kaldığı anda aynen aynen.
Burada işte F D skill'leri var. Bunu söylüyorsan yani. Kyle diğer tarafa git ya.
Kyle da bizim e, şeyimiz, e, yanımızdaki oyuncu
Karşı takımda da Aatrox'la Varus var.
adlı şampiyonlarımız var. Arkadaşlar şimdi para kasıyoruz. Paramızı kastıktan sonra ben Ornn adlı şampiyonu sizlere tanıtacağım. Ondan önce belki bir video çekebilirim, bilmiyorum.
Ha, Aatrox geldi. Evet, şu üstte görüyorsunuz öldürme, ölme.
Sağ üst tarafta
Asist, minyon öldürme sesi. Burada da dakika var. Şurada kaça kaç gittiğimiz yazıyor.
yeşil ve kırmızı var gördüğünüz gibi. Yeşil bizim, kırmızı da karşı tarafın e, toplam kili. Onun yanındaki bizim öldürme, onun yanındaki asist, onun yan, yok, onun yan, e,
Tamam, sen karıştırdın, ben söyledim.
sırasıyla söyleyeyim: öldürme, ölüm, asist, minyon öldürme. Onun yanında da maçın işte ne kadar sürdüğü. Hemen onun altında da sağ altta da harita var arkadaşlar. Haritadan işaretlemeler yaparak işte arkadaşlarımıza yolda olduğumuzu ya da işte tehlikeli olduğunu bir yerin gösterebiliyorsunuz ya da
Mesela bir göstereyim. Buraya bastık, şuraya basılı tutarak. Burada yoldayım var, tehlike var, rakip kayboldu var, bir de bana yardım et var. Ben yoldayım.
bana yardım et. Evet, ilk kan dökülmedi, dökülecek kan. Arkadaşlar mesela haritada bir yere gitmek istiyorsunuz. Haritadan tıklayınca gidebiliyorsunuz.
Bir de skill'leri tanıtalım. Q buraya bir top gibi bir şey atıyor adama. Bayağı bir can götürüyor. Kör olmasını sağlıyor. E pasif olarak adama vurduğunuzda zehirliyor. Kaç saniye bilmiyorum. Üzerinde yazıyordur. W hızlanmanızı sağlıyor. Pasifi de var, e, aktifi de var. Pasifinde hiçbir darbe almamanız gerekiyor hızlanmanız için. Aktifinde direkt koşmaya başlıyor.
Şöyle ben Varus'u bir yatırmaya çalışayım da. Karşıdakiler de kötü değil yani, hem şampiyon olarak hem de iyi oynuyorlar. Kaçmak için şu an flash'ı kullandım. Bir de iyi.
Bunlar ek özelliklerimiz.
Ha, evet.
Arkadaşlar şey doğduğumuz yere daha hızlı gitmek için B tuşuna basarak gidebiliyorsunuz. Orada can doldurabiliyorsunuz, eşya alabiliyorsunuz.
Birazdan Varus'un manası bitecek. Manası bitse de lan sen. Ee, şunu da anlatayım. Şurada eşya sistemi var.
Ya da onu oyunun sonuna doğru anlatalım şimdi savaş sırasında.
Evet, onun sonuna doğru.
Arkadaşlar gördüğünüz şu küçük yaratıklar minyonlar. Minyonları keserek level kasabilirsiniz oyun içi. Oyun içi level sistemi de var. on sekiz level'a kadar en fazla e, oluyor. Arkadaşlar şu gördüğünüzde bizim kulemiz. Üzerine tıklar mısın diye arkadaşlar soruyorsun. Evet, o bizim kulemiz. A, amaçlar e, karşı takımın kulelerini yıka yıka ana inhibitör var. Onu yıkıp maçı kazanmak.
Ben bundan sonra Master Yi'yi işte he, evet tanıtacağım.
Asıl şampiyonları tanıtacak. Ben neyi tanıtacağım? Olaf kesin ama ondan önce neyi tanıtacağım?
Fiddlestick'i Fiddlestick'i alacağız. Para biriktirip.
Belli değil daha ilk hangisini yapacağım.
Olaf'ı alırız ilk.
Olaf ilk Olaf zaten.
Gördüğünüz gibi rakibe vurduğumda kafasında üzüm gibi bir şey çıkıyor. Zehirlenmiş anlamına geliyor. Sürekli can götürüyor rakipten. Yani adamın canı azsa iyi bir saldırı. Ee, adam gelse öldürsek. Bu arada beş dakika olmuş. Hmm, Kyle ölecek birazdan ya, yardım mı etsin? Buradan böyle haritaya bakabiliyorsunuz. Kyle'a yardıma gideyim de.
Şuradan gidelim.
Fark etmez. Gel bakalım. Varus.
Tamam. Kimse yokken sen kasa bence bunları keserim.
Kyle da çok çabuk ölüyor. Kyle da çok çabuk ölüyor ya. Heh, burada sunak bir şey var böyle. Ne oldu ya? Yani ele geçiriyorsunuz buraları.
Evet ya.
Artık ele geçirince puan mı veriyor?
Buralar güçlendiriyor gibi bir şey oluyor. Para veriyor.
Burada ormancılar için yaratıklar var. Ormancılar yaratıkları kesiyor.
Ay.
Ben vurmadım ki bunlara ya.
Daldan da sen.
Aa, çok zor ama.
Dal kötü.
Haritada görmüş.
Ulan!
Aa, asist vermedi. Evet arkadaşlar, Kyle yani arkadaşımız Kyle adlı şampiyon ilk kanı döktü. Bize asist vermesi lazımdı, vermedi.
Terbiyesiz Riot. Ben hemen şuraya ele geçirelim. Bizimmiş zaten.
Orası ele geçince. Şu jungle'lardan biraz daha bahseder misin jungle'lardan?
Ee, bu yaratıkları ormancılar kesiyor. Yani normal bir yani şampiyondan daha fazla para ve exp alıyor. Exp dediğimiz işte level atlaması için oyuncunun.
Biliyorlar. Evet, altı buralarda. Arkadaşlar zor bir maç. Şimdi bizim vuruşlarımız iyi. Çok güzel bir şampiyon.
Allah!
Aa, hata.
Kulenin üstüne daldı.
Yanlışlıkla. Ee, iyi bir şampiyon ama canı az. O yüzden çok dalmıyoruz.
Ah! Varus geliyor.
Evet, Varus geliyor.
Varus'un menzili bayağı fazla.
Evet, bir skill'in menzili oldukça fazla. Level atlayan ikiye gidiyor.
Aynen, mantar var. Yani ultisinde de mantar var. Mantar koyuyorsunuz yere, basan ne görünmez oluyor mantar.
Yavaşlıyor ve canı gidiyor ve
Ee,
biz arkadaşlar dün bunu bayağı bir güzel dizmiştik. Video çekecektik ama teknik hatalar olduğu için çekememiştik. Çok güzel mantar dizmiştik bir haritada. W'ye bas koy. Aa.
ölmedi ya.
Evet, Kyle aldı onu.
O minyonlar öldürecek şimdi beni.
Au.
Hemen bölgemize geri dönelim. Bölgemize geri dönünce de can topluyor.
Şöyle B tuşuna basıp basıp durun arkadaşlarınız görsün. Belli bir süreliğine bekliyorsunuz.
Burada da özelliklerimiz var. İşte saldırı, büyü, yetenek gücü falan. Hemen bir eşya alalım. Sihirbaz pabuçları mesela.
Arkadaşlar ben hemen size e, eşya sistemini tanıtayım. Ondan sonra biraz da oynadıktan sonra bitiririz. Arkadaşlar e, burada önerilen yazıyor. Önerilen yerde başlangıç eşyaları, işte saldırı eşyaları gibi ayrılıyor. Biz bizim tavsiyemiz buralardan almanız. Önerilen, ilk başta önerilenden alın. En gerekli eşyalar mesela değişiyor. Saldırı eşyaları A P ve A D olarak ikiye ayrılıyor. A D normal vuruş, A P'de büyü. Mesela Teemo adlı şampiyon A P'dir. Burada tüm eşyalar var. İşte açtığınızda ilk başta bunlar çıkıyor. Sol tarafta savunma, saldırı, büyü, hareket diye ayrılıyor. Buradan seçerek alabiliyorsunuz. Mesela bakın hem yetenek gücü hem zırhı seçtim. Öyle de seçim yapabiliyorsunuz. Buradan da işte tek kullanımlık var. Arama. İşte mesela ne yazsın? Ee, dur nasıldı?
Var mı? Var mı zırhı?
Ama burada yok galiba.
Var modun. Ha, bu haritada yok, bazı haritalarda olmuyor. Mesela Avcı Palası var mı? Mesela arkadaşlar Avcı Palası yazınca böyle çıkıyor. Oyunlarda kestiğiniz minyonlar sayesinde şurada paranız var. O artıyor kendiliğinden. Mesela e, yetenek gücüne gelelim. Kuvvet kitabı kastığım parayla bir kuvvet kitabı alayım. Sol tarafta işte şu en baştaki saldırı altmış üç. Biz geliştirdik tabi. Yetenek gücümüz elli, saldırı hızımız bir nokta on bir gibi gibi devam ediyor. Burada özelliklerimiz, burada haritamız. Evet arkadaşlar, ben mister Walker Games'ten Bizden bugünlük bu kadar.
Ben Bora.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.